Cem Vakfı'nın katkılarıyla bu yıl on yedincisi düzenlenecek olan Sevgide Buluşalım etkinliğinin lansmanı Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Etkinliğe katkı sunacak olan cemevleri temsilcilerinin katıldığı programda Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Balamir Gündoğdu, Genel Sekreter Yardımcısı Sadık Uysal ve daire başkanları hazır bulundu. Cem Vakfı'nın katkılarıyla düzenlenecek olan on yedinci Sevgide Buluşalım etkinliğine Gebze İlçesi Cem ve Kültür Evi Yaptırma Yaşatma Derneği, Hacı Bektaş Veli Kültür ve Dayanışma Derneği, Darıca Cemevi Anadolu Kültür ve Görgü Derneği, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Körfez Şubesi, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Derince Şubesi, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Gültepe Şubesi, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı İzmit Şubesi, Derince İmam Hüseyin Cem ve Kültür Evi, Abdal Musa Cem ve Kültür Evi, Çayırova Cem Vakfı, Cem Vakfı Derince Şubesi ile Bayraktar, Mecidiye ve Balören Mahallesi muhtarlıkları destek verecek. Programda konuşan Büyükşehir Genel Sekreteri Balamir Gündoğdu, tüm hemşehrilerimizi fitneye fırsat vermeden el ve gönül birliği ile hareket etmeye çağırıyoruz. Gelin canlar bir olalım diyoruz ifadelerini kullandı. İzmit Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Başkanı Ali Ekber İncesu, Kocaeli'de düzenlenen bu etkinliğin tüm Türkiye'de yapmasını istiyoruz ifadelerine yer verdi.